Bugünkü konumuz böceklerde sinir sistemi. Burada gördüğünüz bir böceğin genel olarak şematize edilmiş vücut kısımları, bu baş kısmı, gözler, antenler ve ağız parçaları gibi yapılar oluşturuyor. Sefalon diye geçmektedir. Hemen bundan sonraki kısım göğüs kısmı 3 segmentten oluşur. 1, 2 ve 3. segmentlerden oluşmaktadır. Göğüs, toraks diye geçmektedir. Ve sonraki kısım, en son kısım abdomen diye geçmektedir. Yine böcek gruplarına göre değişken sayıda segmentlerden oluşmaktadır. Baş, göğüs ve karın kısımlarından oluşmaktadır. Böceğin bir genel vücut yapısı. Bu vücut yapısı içerisinde kırmızıyla çizdiğim ve vücudun sonuna kadar uzanan her segmentte ip merdiven şeklinde uzanan bir yapı görüyorsunuz. Bu bir böceğin genel sinir sisteminin şeklidir arkadaşlar. Böcek gruplarına göre değişiklik gösterir ama genel şematize etmiş durumdayız. Burada kırmızı olarak çizdiğim ve daha büyük olarak gördüğünüz ganglionlardır. Bunlar birbirleriyle bağlantılıdırlar ve sinir hücresi yumaklarıdır. Çok sayıda sinir hücresinin bir araya gelmesiyle oluşmuş yapılardır. Bu sinir hücreleri, baştaki büyük sinir hücreleri yumakları, vücudun içerisine doğru uzanan bir ip merdiven şeklindeki yapıyla vücudun diğer organlarına bağlantılıdırlar, diğer yapılarına bağlantılıdırlar. Bu ip merdivende her segmentte yine küçük ganglionlar, yani küçük sinir yumakları görmektesiniz. Burada gördüğünüz gibi. Her segmentteki ganglionlar bu segmentteki olayların kontrolünde etkilidirler. Ancak tek başlarına karar vermezler. Patron yine baştaki gangliondur. Yani baş ganglionu onlara bir emir verirse onu yerine getirmekle yükümlüdürler. Bana gelen en çok sorulardan bir tanesi, hocam bu böceğin herhangi bir şekilde başı zarar görürse, başı koparsa böcekler hala kanatlarını çırpmaya, bacaklarını oynatmaya devam ediyorlar. Bu neden oluyor? Arkadaşlar normalde baş ganglionu fonksiyonelken, yani aktifken diğer ganglionları kontrol edebilme yetisine sahiptir. Ancak herhangi bir şekilde böceğin başı zarar görürse, baş zarar gördüğü zaman, baştaki beyin görevi gören ganglionlar zarar gördüğü zaman, koptuğu zaman bu sefer göğüs kısmındaki veya karın kısmındaki ganglionlar bulundukları segmentleri kontrol etmeye devam ederler. Ne zamana kadar devam ederler? Yani bu ömür boyu hani sürekli olan bir olay mıdır? Hayır. Buradaki kaslardaki enerji son bulana kadar, yaşamsal faaliyetler son bulana kadar hala bacaklarda, kanatlarda hareketlilik görebilirsiniz. Yani başı kopardığınızda buradaki bulunan küçük sinir hücresi yumakları, yine küçük ganglionların her bir segmentin etkisiyle bacaklar hareket etmeye, kanatlar hareket etmeye, karın kısmındaki segmentler hareket etmeye devam edecektir.
Ancak normal koşullarda baş ganglionu olduğunda baş ganglionu dediğimiz bu sinir hücresi yumağı buradaki segmentleri kontrol edip buradaki emirlere göre hareket etmektedir. Ama bunu devre dışı bıraktığınızda ise buradaki ganglionlar kendi başlarına iş yapmaya çalışırlar. Ne zamana kadar? Kaslardaki enerji bitene kadar, yaşamsal fonksiyonlar son bulana kadar. Baş ganglionları görme, işitme, yani antenlerin böceklerde kulak diye bir yapı yoktur. Antenlerle bu işi görürler. İşte bir şeyle beslenme durumundaki ağız parçalarının kontrolü dediğimiz ve vücudun diğer organlarının kontrolü dediğimiz olayı kontrol ettikleri için bir nevi beyin olarak değerlendirilebilirler. Burada size genel anlamda bir böceğin sinir sistemi hakkında bilgi vermeye çalıştım. Bununla ilgili size bir de küçük ek video koyacağım bunun sonrasına. Acaba bir böceğin başını devre dışı bırakırsak diğer bacak segmentleri, kanat segmentlerindeki hareketler devam ediyor mu? Yürüme devam ediyor mu? Kanat çırpma davranışları devam ediyor mu? Bunu göstermeye çalışacağım. Merhaba arkadaşlar. Burada gördüğünüz bir Amerikan hamam böceği. Gördüğünüz özellikle baş kısmında biraz bahsetmek istiyorum. Kendinizi de yakından görmeniz açısından. Burada gördüğünüz baş kısmının hemen yanındaki uzanan iki tane uzun uzantı antenler arkadaşlar. Hemen başın sağında ve solunda küçük kahverengimsi siyah noktalar görüyorsunuz. Bunlar bileşik gözler. Bu bir böcek ve az önce size anlattığım yapılar var. Şimdi bana arkadaşların sorduğu soruya cevap olması amacıyla bu videoyu çekiyorum. Şimdi sizin için bu hamam böceğinin kafa kısmını çok basit bir şekilde ganglionların olduğu kısmı uzaklaştırıyorum. Ve bacaklar, kollar hareket ediyor mu kendiniz görmenizi istiyorum. Şu anda antenin özellikle nasıl hareket ettiğini kendiniz görebilirsiniz. Baştaki segment hareketlerini kendiniz de görüyorsunuz. Şöyle elime alayım. Yakından bakabilirsiniz. Az önce size anlatmıştım videoda, hatırlarsanız. Böceklerde baş ganglionları bütün vücudu kontrol ediyorlar. Ancak baş ganglionlarının dışında diğer ganglionlar da var. Şu anda böcek normal sanki elime tutunmuş yürüme davranışı gösteriyor gibi. Başı da yok bakın. Yani bu da segmentler üzerindeki ganglionların görevlerini size anlatmak için herhalde yeterli olmuştur. Gördüğünüz üzere normal tutunma davranışını yerine getiren bir hamam böceği var burada. Herhangi bir şey yok. Normal hareket ediyormuş gibi duruyor.
Antenler ve baş da burada. Ağız parçaları. Gördüğünüz gibi. Ne zamana kadar devam edecek derseniz bu enerji bitene kadar devam edecek arkadaşlar. Ortamdaki enerji, kaslardaki enerji bitene kadar devam edecek. Şu anda normal davranışlarını sergileyebilir bu. Tutunuyor bakın. Şöyle çevirmeye çalışıyorum ama herhangi bir tepki göstermiyor, kaçmıyor. Çünkü beyin devre dışı, sadece vücut fonksiyonlarını gerçekleştireceği olan her segmentteki küçük ganglionlar organları çalıştırıyor. Şu anda beni bir tehlike olarak algılamıyor. Görüyorsunuz, tutunma davranışı dediğimiz davranışı küçük ganglionlardaki, göğüs ganglionlarındaki davranışsal hareketlerden devam edebiliyor. Ne zamana kadar bu böcek böyle duracak arkadaşlar? Kaslarındaki enerji bitene kadar, yaşamsal olarak bu faaliyetlerini sonlandırana kadar böyle devam edecek. Sonrasında yok olacak ve ölecek. Gördüğünüz gibi. Evet, baş kısmını gövdeden ayırdığım hamam böceğinin şu anda hareket edip etmediğini görebiliyorsunuz. Vücudun diğer bölgelerindeki ganglionlar verilen etkilere tepki verebiliyorlar. Ama tabii kaçma davranışı yok. Normalde bu hamam böceği şu anda burada durmazdı. Belirgin şekilde sağa sola kaçışma davranışını göstermiyor. Ben size burada ayrıca diğer bir bireyde de genel olarak vücut kısımları ile ilgili de bilgi vermek istiyorum tekrar. Arkadaşlar burada baş kısmı tekrar yakınına getiriyorum. Evet, şu anda baş kısmını ayırdık buradan. Görüyorsunuz baş kısmı. Bu baş kısmının hemen yanında şu kısımda gördüğünüz yerler göğüs kısmı, bacakların çıktığı yerler. 6 tane bacak var. Hexapoda böcekler 6 bacaklıdır. Daha sonra diğer kalan gördüğünüz yerlerde karın kısmı, segment segment yapıları görebiliyorsunuz. Böceklerin bacaklarında bu küçük iğne şeklindeki çıkıntılara seta diyoruz. Tutunmaya, tırmanmaya yarayan yapılar. Diğer bireyimiz bakın sağlıklı bir şekilde normal pozisyonunu sergiliyor. Herhangi bir davranış değişikliği yok. Eğer iterseniz yürümeye çalışacağını görebilirsiniz. Bu yürüme davranışı böcekte kaslardaki enerji bitene kadar, metabolizma bitene kadar devam edecek. Belli bir süre sonra ölecektir. Dilerim faydalı olmuştur.